İsmin Fiko mu yoksa Fikret mi? Kaç yaşındasın? Doğum günün ne zaman? Ev turu çeker misin? Oda turu gelecek mi? Bizi seviyor musun? En sevdiğin ünlü YouTuber kim? Sevgilin var mı? Bomba soru, bomba. <laughs> YouTube'u bırakmayı düşünüyor musun? Büyük aboneye ulaştığın zaman buluşma yapacak mısın? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videomuz ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz bayağı bir haftalarca sizlere dediğim soru cevap soru cevap soru cevap. Bugün çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten sizlerden harika sorular geldi. Böyle yorumlar akmış akmış akmış. Hemen başlamak istiyorum çünkü gerçekten çok soru var. Videoya geçmeden önce like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videolardan anında haberdar olmak için küçük zil butonunu açabilirsiniz. Video attığımda hemen bildirim alacaksınız. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Sorular bilgisayarımdan bakacağım bu arada. Demeyin nereye bakıyorsun? İlk sorumuz. İsmin Fiko mu yoksa Fikret mi? Bunu bugün açıklıyorum arkadaşlar. İsmim Fikret. Yani Fiko da diyebilirsiniz, Fikret de diyebilirsiniz. İkisi de bana deniliyor. Yani pek aslında denilmiyor. Fikret denilmiyor ama Fiko çoğunlukla deniliyor arkadaşlar. Evet yani Fikret de söyleyebilirsiniz bana ama bence söylemeyin. İsmimi seviyorum. Sadece YouTube'da ismim Fiko Kent olduğu için bana Fiko demeniz daha mantıklı olur. O yüzden yani Fikret ismini de seviyorum. Ama Fiko deyin. Evet. Kaç yaşındasın? 11 yaşındayım arkadaşlar. Yani 11, evet. Doğum günün ne zaman? Doğum günüm 31 Aralık'ta, yani yılın sonunda benim doğum günüm. Birkaç arkadaşımız belki biliyor. Onun hakkında bir video attım fakat hemen kaldırmak zorunda kaldım. Evet, 31 Aralık doğumluyum. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ben 5. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Evet yani öyle. Ev turu çeker misin? Arkadaşlar gerçekten bunu çok kişi istiyor. Fakat yani siz şimdi diyorsunuz ki yani ev turu çekecektim fakat çekmiyorsun falan filan. Bazı arkadaşlarımız var. Ben diyorum ki söz falan filan diyorum. Ama gerçekten hep çekme zamanım olmuyor. Benim okulum var, derslerim var. O yüzden yani pat diye çekip editleyip hemen YouTube'a atamıyorsun. Öyle bir şey yok. O yüzden birazcık Bekletmek zorunda kalacağım. Belki öbür hafta gelir. Pek emin değilim. Arkadaşlar videoyu bir kısa süreliğine kesiyorum. Hepiniz benden isim okuma, isim okuma, isim okuma videosu istiyorsunuz arkadaşlar. Ben de artık dayanamıyorum. Çekeceğim arkadaşlar. Bu videonun altına isimlerinizi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve böyle bir video yükleyeceğiz. Mesela isim okuma video adlı bir video yükleyeceğiz YouTube'a. Orada da sizden gelen tüm isimleri okumaya çalışacağım. Bu arada çok isim gelirse bir kısmını o videoda, bir kısmını da ikinci, yani isim okuma ikinci videosunda okumaya çalışacağım. Yani hepinizin isimlerini çabuk çabuk okumaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan videoya devam. Eski kanalını niye kapattın? Arkadaşlar bunun üzerinden gerçekten çok sorular geliyor bana. Niye kapattım? Hemen sizlere bir yanıt vereyim. Arkadaşlar bir sorun oldu. Bakın şimdi ben yani bir gün kanalda videoları falan filan düzenliyordum. Birden bir bildirim geldi. Yani bir bildirim geldi fakat şu anda aklımda değil. O bir bildirim bir kod falan filan istiyor. Yaş kısıtlaması istiyor. Ben dedim ki yani çok uğraştım. Bir saat falan filan uğraştım. Dedim ki yarın yaparım. Zaten saat geçti. Yarın yaparım dedim. Sonra bir uyandım. Baktım ki kanal elimde değil. Benim kanalım elimde değil. Birden ne aklıma geldi? Çalındı kanal. Fakat çalınmadı arkadaşlar. Yaşım tutmadığı için kanal kapandı. Ve ben de dedim ki yeni kanal açayım. Umarım bu kanalda da büyürüz. Fakat umarım kanal kapanmaz. 1,5 yılda yani şimdi karar verdiler. Kanal kapandı gitti. Yani bilmiyorum kaç gün, 15 gün kalmıştır. Kanal kapanacak. Çok uzattım. Haydi devam. Evet. Sen normalde haftada 3 kez video atacaktın. Şimdi niye haftada 2 kez atmaya karar verdin? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz benim okulum var. Ama çoğunlukla siz bunu bilmiyorsunuz. Ben 3 hafta tatile çıktım. Yılbaşı olduğu için 3 hafta tatile çıkmıştım. O yüzden evdeydim. Hep videolar falan filan çekebiliyordum. Fakat okula başlayınca gerçekten 5. sınıf olduğum için çok ödev veriyorlar. O zaman da video atamayacağım. Yani hepiniz merak edeceksiniz ne oldu, hasta mısın falan filan. O yüzden ben de iki güne indirdim. Yani haftada her pazartesi ve cuma günleri saat 11.00'da yeni video ile sizlerle birlikte görüşüyoruz. Evet, oda turu gelecek mi? Bunu gerçekten hepiniz istiyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki biz yeni evimizdeyiz. Bilmiyorum, henüz bilmiyorum. Öncelikle ev turu, sonra oda turu gelebilir. Henüz hiçbir şey bilmiyorum. Yani söz veremiyorum şu anda. Ama çekerim muhtemelen.
Eski evinizden taşındınız diye üzüldün mü? Ben söyleyeyim. Yani birazcık üzüldüm. Niye diye sorarsanız arkadaşlar, biz 4 yıldır o evdeyiz yani. O evde olduğumuz için birazcık üzülmedim de değil yani. 4 yıllık anımız orada. Buraya da hemen 3 günde falan filan alıştım. Burası ama daha idare ediyor arkadaşlar. Şimdi bizi seviyor musun? Gerçekten sizi çok seviyorum. Yani siz beni seviyorsunuz ama ben sizi daha da çok seviyorum arkadaşlar. Bana destek oluyorsunuz, yorum atıyorsunuz, like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Ben nasıl sizi sevmeyeyim yani, bunu bana söyleyin. Gerçekten seviyorum. Cevabım da böyle. Şimdi seni tüm YouTuber'lar tanıyor mu? Beni öncelikle birazcık küçük kanal olduğumuz için henüz kimse tanımıyor. Fakat siz tam hız böyle devam ederseniz gerçekten abonemiz çok hızlı koşuyor. Tanınmaya başlayacağız. Bakalım. En sevdiğin ünlü YouTuber kim? Yani normalde ben şunu söyleyeyim. Yani sevdiğim, sevmediğim YouTuber falan filan yok. Ben tüm YouTuber'ları seviyorum. O yüzden bir isim falan filan söyleyemeyeceğim. Tüm YouTuber'lar diyorum. Evet, yani çünkü çok Türk YouTuber var. Granny oynar mısın? Granny. Granny, evet. Granny oynar mısın? O oyunu biliyorum fakat hiç oynadım yok. Bölümlerini YouTube'da öncelikle bakacağım. Bakalım nereye gitmemiz lazım, nasıl yapmamız lazım. O zaman belki video çekerim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Eski kanalımda biliyorsunuz ki hata yaptım. Tüm oyunlara çabucak başladım. Sonra hangisini yetiştireceğimi bilmiyorum. Yani bilmiyordum. Yani Save Girl mı, yılan oyunu mu, Granny mi, başka Scary Teacher mı? O yüzden aklım gerçekten karışıyordu. Bu sefer birazcık düşüneceğim arkadaşlar. Sevgilin var mı? Bomba soru, bomba. <laughs> Arkadaşlar gerçekten samimiyetle söylüyorum, sevgilim yok. Evet, bunu da böyle geçebiliriz. YouTube'u bırakmayı düşünüyor musun? Hayır, düşünmüyorum. Niye diye sorarsanız yani ben bu kadar emek veriyorum. Videolarım izleniyor, beni seviyorlar. Ben yani bir saniye içinde düşünüp hemen alıp tüm eşyaları çöpe atamam. Yani bunu gerçekten yapmam. Hiç aklınızdan bile geçirmeyin diyorum ben.
İkinci kanal açmayı düşünüyor musun? Bunu hiç daha düşünmedim. Belki ilerleyen zamanlarda fazla bir aboneye ulaşırsak yapabilirim. Evet, bunu söylüyorum. Videolarda ilk olanı sabitleyecek misin? Yani videolarda ilk olanı sabitleyecek misin? Evet. Yani her pazartesi ve cuma günleri saat 15.00'da videolarımız yayınlanıyor. İlk yazanı sabitleyeceğim. Yani ilk videomuza izleyen kişi sabitliyorum arkadaşlar. Bunu da böyle açıklık getirmek istedim. Sormuşsunuz. Video çekerken sıkılıyor musun? Yani video çekerken sıkılıyor muyum? Hayır. Hiçbir şekilde. Ben çok emek veriyorum. Yani siz videonun sadece ön kısmını görüyorsunuz. Arka kısmını görseniz yani aklınız şaşar arkadaşlar. O kadar çok emek var ki yani biz bir saatte o kadar çok yani hazırlanamıyoruz bile. Çünkü kamerası var, tripodu var, ışığı var. Daha bilmem neler var arkadaşlar. Neredeydik? Evet, buldum. Buldum mu? Bu mu? Büyük aboneye ulaştığın zaman buluşma yapacak mısın? Gözüm sulandı çünkü çok uzakta ya, göremiyorum. <laughs> Evet, yani bilmiyorum şu anda arkadaşlar. Çok büyük aboneye ulaşırsak tabii ki de yapmayı istiyorum. Sizlerle buluşmak çok. Fotoğraf çekiliriz falan filan. Şimdi ben şu mouse'la iş edeceğim. Bulmaya çalışıyorum. Nerelisin? Bulgaristanlıyım arkadaşlar. Bulgaristan'dan geliyorum. Burcun ne? Burcum Oğlak. Evet. Bunlar kısa soru olduğu için direkt yanıt veriyorum, geçiyorum. <laughs> Burcun ne? Evet. En sevdiğin YouTuber Fiko Kent hariç. Dediğim gibi arkadaşlar ben yani Fiko Kent zaten demezdim. Fiko Kent hariç demeseniz ben Fiko Kent demezdim arkadaşlar. Tüm YouTuber'ları seviyorum. Yani öyle diyorum ben. Bilmiyorum başka YouTuber'lar ne diyecek. YouTuber'da kişiyi seviyor musun? Gerçekten seviyorum arkadaşlar. Yani hiç falan filan sıkılmıyorum. Hiç demiyorum mesela o gün video çekeceğim ya. Hiç demiyorum öf ya bu video niye çekeceğim ben şimdi hiç canım falan filan. Öyle hiçbir şey söylemiyorum. Niye söylemiyorum? Çünkü ben işimi seviyorum. Video çekmeyi seviyorum. Sizler de eğleniyorsunuz. Bizler de eğleniyorsunuz. Bu arada siz şunu görüyorsunuz. Kamera önünü görüyorsunuz ya. Gerçekten belki de 20 dakikadır o videoyu çekiyoruz. Fakat kırmamız gerekiyor. Yani o tarafları kesmemiz gerekiyor. Ben onu yapıyorum tabii ki. Çünkü gerçekten çok uzuyor. Biz gülüyoruz falan filan. Sizleri de eğlendirmeye çalışıyoruz zaten. Amacımız bu.
En sevdiğin renk ne? En sevdiğim renk kırmızı ve yeşil. Kırmızı da yeşil de. Yani ikisi de diyorum ben. Şimdi en sevdiğin hayvan ne? Gerçekten tüm hayvanları seviyorum. Yılan hariç arkadaşlar. Yani şimdi aklıma gelmiyor. Kedi, köpek seviyorum tabii de. Çok tatlılar böyle ponçik ponçik. Evet, seviyorum yani. Tüm hayvanları diyorum. Hobin ne? Hobim yüzmek arkadaşlar. Yüzmeyi çok seviyorum. Bunu da böyle açıklık getirmek istedim. Getirmek istedim. Pardon. Videolarını kim montajlıyor? Videolarımı ben montajlıyorum. Mesela yani ablama versem bir yani beğenmediğim bir mesela bir gülecek bir espri yaptı, tamam mı? Sevmediğim bir emoji tipini koyuyorum mesela. Çünkü çok gülücük anlamında emojiler var. Yani o yüzden kendim yapıyorum. Zaten ablam hiç montaj işinden anlamıyor. Ben tabii ki de anlıyorum ve videolarımı ben montajlıyorum. Burada bir açıklık getirmek istiyorum. Niye küpe takıyorsun? Evet. Öncelikle buna söyleyeyim. Arkadaşlar ben biliyorum Türkiye'de veya başka ülkelerde de küpe takılmıyor. Normalde sadece kızlar takıyor. Fakat Bulgaristan'da olan erkekler de bazı erkekler takabiliyor. Yani Bulgaristan'da öyle bir şey var. Yani hiç böyle dalga falan geçmiyorlar. Yani bende var, tanıdığımız birinde de var arkadaşlar. Yani hiç utanacak bir şey değil ki bu. Bunu söylemek istiyorum. Türkiye'liler takmıyor sandığım kadarıyla. Evet yani bu. Yani açıklığım bu. Evet, şimdi bir sayalım bir dakika. Evet, 28 tane soru yanıtladım arkadaşlar. Hızlı olmaya çalıştım. Normalde 28 tane soru çok fazla. Hızlı olmaya çalıştım. Bunu 14 dakika içinde başardım zaten arkadaşlar. Evet yani böyle oldu. Sizler bunu gerçekten çok istediniz. Soru cevap ikinci videosunu istiyorsanız mutlaka yorumlara belirtin arkadaşlar. Öbür soru cevapta tekrardan sorularınızı yanıtlayayım. Gerçekten benim için keyifli bir video oldu. Evet yani sohbet ettik sizinle birlikte gibi. Evet yani sizleri çok seviyorum. Her pazartesi, cuma günleri saat 15.00'da görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.